Dur bekle bırak.
Çizginin içine girin.
Gireyim mi içeriye?
Hayır girme oğlum, girme, manyak mısın? Dalga Dalga geçiyor, çizginin içine girelim diyor.
Ne diyor?
Dur lan.
Allah kahretsin.
Hocam bir tane güzel top var mı ya? Abi benimkini dik çek.
Alacak alacak.
Oğlum.
Dik çekersem almaz abi.
Hocam top.
Açısı da.
Bırak bırak oğlum, atamıyorsun işte, bırak da.
Sürekli antrenman mı? Dışarı mı çalışıyorsunuz?
Sert yok mu ya?
Siz böyle penaltı bile atamazsınız ha.
Hocam penaltı versene bir.
Gel. Gel.
Abi.
5 penaltıdan kaçıracağım.
5'te kaç atacaksın?
5 penaltıdan kaçıracağım.
Sen kaç atacaksın?
Ben 5'te 4 kesin atarım. Ha, abartma, 5'te 4 bana atamıyorsun lan sen.
Ver.
Geliyor geliyor.
Kötü kötü. Oğlum yumuşak atarsam tutuyor.
Bir tane vurun hoca bir penaltı vuracağız sonra hadi.
Penaltı mı?
Bravo. Barajın altında kaldı lan o.
Hocam baraj zıpladı, altından geçti.
Hocam fotoğraflık bir şut çekeyim mi size?
Abi ben bunu alırım senden abi.
Göreyim.
Kurtaracaksınız ama. Azıcık şöyle durun, şu köşeye vuracağım.
Çekiyor mu?
Şu köşeye vuracağım. Şöyle durun.
Sertan hocam bunu paylaşıyorum akşam.
Buraya buraya buraya.
Sertan hocam.
Sen buraya at, ben böyle durayım.
Hocam golü paylaşıyorum akşam.
İyi at ama.
Aa kesemedi kesemedi.
Oo. Güzel.
Hocam ayaklar kesilse var ya fena.
Tamam hadi iki tane vurun sonra şu iddiamızı yapalım.
Hadi lan hadi lan.
Enes sen 50 defa öyle yapıyorsun ama 50 gol atarım öyle.
Çektin mi abi?
Çektim.
Hadi Kıvanç ver de penaltı yapalım.
Hocam tek gol atan benim hocam.
Tamam hadi hadi.
Ben de attım, görmedim.
Attım ya.
O gol mü lan, yerden attın onu.
Yerden olunca gol olmuyor mu hocam?
Abi baraj var. Kaç dedin sen?
5 penaltı.
Ananı satayım abi, çıkartamadım be.
Bir tane atayım penaltı gidiyorum. Dur bir 5 tane atayım, 5 tane atayım gideceğim vallahi gideceğim.
Gel Akif'le, Akif'le dur Akif'le.
Hocam bir tane atıp gideceğim.
Dur Akif'le.
Dur Mehmet hocam, kenarda durun. Tam kamera.
Dışarı attı.
Hepsini atman lazım. 5'te 4'te hocam.
Hocam sizin mi?
2'de 1. Su benim. 2'de 1. 3'te 3 atması lazım. 1. Son 2 şutun.
Ben ne dedim hocam oradan daha demin? Olamaz mı?
2'de 2 atman lazım hadi.
Alacağım valla penaltı. Haberiniz olsun.
Topları koyun.
Alacağım hocam ben maçta bırak.
Topları çıkartın.
Son.
Hocam tuttunuz tuttunuz.
Aa hocam yok yok yok, hakem ayırıyor, hakem ayırıyor. Hocam kalktı.
Hocam sakin olun.
Hocam kartınız var gibi.
Hangi köşeye atacağı çok belli. Hangi köşeye atacağı çok belli.
Ne?
Bak çizgiye değiyorum. İki tane kenara attı. Sağ tarafa attı. Şimdi hangi köşeye atacağı çok belli.
Ortaya vuracağım hocam.
Çok belli. Çok belli. Ananı satayım. Ya 5'e 4'e seviniyorlar. Şuna bak ya. Şuna bak ya. 5'e 4'e seviniyor. Kaç kişi var?
La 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 la.
Ha? Abi hocam bir tane vurayım gidiyorum ben.
Hocam 1, 2, 3.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ben sana. Ben kazanmadım mı friki? Ben kazanmadım penaltıyı.
Penaltıyı versene mi?
Niye saymıyor? Sendekini sayıyor.
Hayır hayır hayır.
Bir şey söyleyeceğim sen.
Kıvanç geç geç.
Şeydekini sayıyorsun. Kıvanç, Kıvanç gelir misin buraya? Gir kaleye. Gir kaleye. Ben herkese yemek ısmarlayacağım. Ama Kıvanç delikanlı gibi tut kendini. Delikanlı gibi tut. Geç şuraya. Geç giy eldiven. Çık dışarı. Dışarı, dışarı çık.
Mehmet hocam.
Dışarı, dışarı çık. Çabuk çabuk. Koşu koşu koşu. Dışarı.
Mehmet hocam.
Derken.
Gel.
Az kenara alayım.
Yok.
Az kenara alayım sizi, tam kaleyi görelim.
Erdoğan Hoca. Şahitsin tamam mı? Şahitsin bak. Şahitsin. Delikanlı gibi var hakemisin. Kıvanç düzgün frikik yap. Niye eldivenlerini?
Hocam beni burada tahrik ediyor ya.
Hiç kimse etmiyor seni tarih.
Kenara.
Sen her türlü kazanıyorsun. Yemek her türlü sana ısmarlanıyor.
Oğlum yorgunum yorgunum, giymeyeceğim ya.
Kıvanç her türlü yemek yiyorsun. Eldiven giy. Konsantremizi bozarsın, eldiven giy.
Sertan hocam bizi tesise bırakır mısın?
5 dakika bitiyor. 5 dakika. 5 dakika ya.
Haydi Kıvanç aslanım tut da şunları. Sertan Hoca'yı bir yeneyim ya.
Yalnız gözlüğü çıkardım da gözlüğü çıkardım da gözlerim anca kendime geldi.
İdman malzeme çıkartmıyor.
Çıkar çıkar. Kimse yok ki büyüklerden. Harunlar Vanlar maçtan çık. Hazır mısın?
Yiğit geldi Yiğit.
Aferin Kıvanç.
Ver.
Aferin Kıvanç. Kurtardı sayarım ben onu, evet.
Kıvanç hadi.
Onları satayım aşağı inmedi. Biraz daha.
Ne kadar bedava bir penaltı bu ya.
Müthiş penaltı.
Çok kötü. Böyle penaltı mı var ya? Şöyle yap şöyle.
Haydi aslanım. Topu öldürüyormuş gibi bakıyor ya. Kıvanç aldım bunu be.
Ortaya atacağım zannettim değil mi? Dip atacağım zannettim.
Hayır hocam oraya atlayacaktım da.
At lan.
Benim bildiğim Kıvanç bunu çıkartır.
Yok, imkanı yok.
Hadi be.
Olsun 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 olsun.
Güzel güzel.
Sayılır aslında değil mi?
İyi hocam. Hadi aslanım benim. Hadi koçum.
Penaltıya falan kalırsa tutuyor çarpıyorsun yandık.
Hocam geçen sene hatırlayın.
Geçen sene ne?
Hocam Google'a yazın.
Kıvanç hadi.
Direkt çıkıyor.
Tuttun mu bir kazandım ben. Tuttum mu kazandım.
Vallahi tuttuysa kazanır, tuttularsa kazanır.
Aha. Tutarsa kazanıyor mu hakim?
Doğru söylüyor.
Hadi aslanım benim be. Koçum benim Kıvanç.
Ananı satayım. Ananı satayım. Şöyle kilitlerim seni işte.
Lan ya.
Atarsan biter hadi.
Aklım gitti.
Lan sola atlıyormuş gibi yapayım dedim.
Atarsan bitmez. Dörtleri atıyorsun.
Ortaya vuracağını biliyordu.
Dörtleri mi?
Ben kaçırsaydım atarsa biterdi. Sen elbet bir tanesini kaçıracaksın ha. Bak sana söylüyorum. Elbet bir tanesini kaçıracaksın.
Ya böyle penaltı yok hocam, bekledi.
Nasıl yok hocam?
Vallahi bekledi.
Ver ver iyi penaltı. Çocuğun hakkını yeme.
Aha. Ne bu hareketler böyle?
Ananı satayım.
<laughs> Bakmıyordu topa, sayılmaz.
Düdük çalmadı doğru. Ver.
Sayılmaz.
Ver.
Ne hocam?
Yere bakıyordun daha bakmıyordun.
Hocam ben anlamam.
Düdük çalmadı düdük.
<laughs> Kıvanç bakmıyordu ki topa.
Ver ver Kıvanç ver ver.
Sana ne
Oğlum ver de kırmızı ver,
<laughs>
oluyor sana?
kırmızı ver, kırmızı ver.
Sen zaten her türlü kazanıyor. Sana ne oluyor? Ne?
Kırmızı ver.
O buna vurulmuyor ki. Neyse tamam bu olsun hadi gel.
Kırmızı ver.
Aleykümselam genç olan.
Vuracaksınız vurmayacak ya.
Hocam bizi idmana tutuyorsun hocam.
Yok yok göndereceğim.
Aman Kıvanç.
Bir tane top çıkar be.
Hadi be Kıvanç.
Hocam yorgunum.
Haydi oğlum haydi.
Bak bunu çıkar.
Nereye lan nereye?
Gel lan gel çıkartayım uzatıyorum.
Son ben kaldım ben kaldım.
Hocam yeter yorgunum ya.
Ben mağaza çıkarmayacağım. Erdal Hoca gördü mü mağaza çıkartmayacak uzamasın diye.
Tamam geç geç arı.
Hocam yorgunum ya.
Ömer ne haber Ömer? Oğlum o ne video öyle? Şura geldi bana golle. O ne olmuş öyle? He? Oğlum sen onların bir tanesi idmanda yemezsin lan.
Gerçekten kaçacak bir
Ya böyle
Ulan hamle yap.
Hocam oraya atacağım zannetti.
Vallahi hamle yaptım.
<laughs> Gel ver. Ver Kıvanç.
Aa, Kıvanç, gol yersen perşembe tek sana antrenman yaptıracağım.
Ver şunu ver.
Ah, hadi bakalım.
Hocam ben yorgunum ama.
Gol yersen perşembe tek sana antrenman yaptıracağım.
Kabul etmiyorum hocam iddiayı.
Ona göre. Bak söylüyorum sana.
Protesto yapıyorum.
Kıvanç gel hadi gel gel hadi gel.
7'de buraya dikerim seni 7'de. Geç oraya. Çıkar şu elini uzat, şerefsizlik yapma. Ananı sikeyim. O çıkartılmasın bir tane gol yemez kitapsız. Ben biliyorum onu. Ver.
Hocam bitmedi mi ya?
Tehdit işe yaradı.
Kurtardım.
Hocam iki tane üst üste vurdum ben. Bir tanesi gol olacaktı onun. Ne hocam?
Ananı sattığımın köşesi be. Hele şükür be. Hele şükür be. At bitir Kıvanç, yemeğe gidelim. At kurtar oğlum, yemeğe gidelim hadi. Hadi Kıvanç. Yaparsın. Yaparsın. Kurtardı. Kurtardı. Aa!
Aa!
Allah kahretmesin be. Lan çıkmadı be. Ulan falsolu dön be. Lan ne okudun Akif?
Benim yapabileceklerim bu kadar.
Ya Kıvanç ne oldu?
Az daha çıkarttığı gibi olsun ha Yiğit Taner. Ver top. Akif ver.
Hadi yeter ya.
Hadi bitir, hadi bitir, hadi bitir. Bitir. 2,5 porsiyon.
Hocam daha demin bitirdim.
Sana 2,5 porsiyon kebap.
İskender.
İskender lan.
Alacağım. Hadi bitiriyoruz.
Akif bak 2,5 İskender yiyecek.
Ben mi alacağım?
Kaybediyor kaçırırsa.
Hocam izleyin.
Bir dakika. Kaçırırsan kaybediyorsun. Atarsan berabere bitiyor.
Hocam tamam.
İdman vakti çünkü. Hadi Kıvanç oğlum. Hadi kazan.
Hocam kaçıracaksınız değil mi?
Kazan.
İzleyin.
Kaçıracak.
Hadi lan hadi lan.
Kazan Kıvanç. Kazan Kıvanç. Ananı satayım penaltı.
Ya gösteriyorum daha geleceği belli ya.
Ya at oraya, iki tane oraya.
Hepsini gösterdim hocam ya.
İki tane oraya atmış zaten. Bir tane buraya gelecek. Hadi ısın.
Ya gelişinden belli orası.
Haydi hazır. Haydi ısın. Kızlar gel. Osman haydi oğlum.
Bütün köşelerde gösterdim hocam oraya hatta.
Hocam aslında bunu ben kazandım ama. Bir tane fazladan buldum ben.